Namazda gülmenin derecesi nasıldır? Namazı bozar mı?
Hanefi fakihler namazda kahkaha ile gülmenin namazı ve abdesti bozduğu hususunda ittifak etmişlerdir. Ancak bir de dehk dediğimiz ki gülmek ne demektir bu? Yanındaki kişinin değil de sadece kendisinin işiteceği kadar gülmesidir. Bu ise İmam Muhammed'in El Asıl adlı bir eseri vardır ki zahir rivayet kitaplarının birinci kitabıdır. Orada bunun namazı bozmayacağı ve abdestin iadesini gerektirmeyeceği söylenmiş. Ancak bu kitabın ravisi İmam Muhammed'e neden bozmuyor? Oysa ki bu konuşmak gibidir. Yani nasıl ki bir insan namazda konuştuğu zaman namazı bozuluyor ise bu gülmek de kendi işitmesiyle kendisi işitiyor, yanındaki işitmiyor. Ama kendisi işitiyor ise o zaman bu da konuşmak gibidir. Dolayısıyla bu da namazı bozması gerekmez mi dediğinde İmam Muhammed evet dediğin gibi aynen konuşmak gibidir. Kıyasa göre bozması gerekir. Fakat bunun abdesti ve namazı bozmayacağı hususunda biz esere tabi olduk demiştir. Zahir rivayeti bu şekilde. Ancak müteahhir bazı alimler ise bu sadece namazı bozar, abdestin iadesi gerektirmez demişlerdir. Ki genel klasik olarak bilinen de bu şekilde. Dık yani gülmek, kendi işitip de etrafındakiler, yanındakiler işitmiyor ise bu kişinin namazı bozulur ama abdesti bozmaz demiş. Ama zahir rivaya baktığımız zaman namaz da bozulmaz. Ama ihtiyaç sadedinde bu kişi bir daha namazını kılsın. Çünkü müteahhir ulema bu şekilde söylemiştir. Bir de tebessüm meselesi vardır. Tebessüm ise ne yanındaki ne de kendisinin duyamayacağı şekilde gülmektir. Bu şekilde kılınan namaz mekruh olmasıyla birlikte ne abdesti ne de namazı bozulmaz. Dolayısıyla meseleyi üçe ayırmış olduk. Kahkaha, dehk yani gülmek, bir de tebessüm. Kahkaha hem abdesti hem namazı bozar. Dehk namazı bozmaz görüşü zahir rivayete, namazı bozar görüşü müteahhirin görüşü. Ama abdesti kesinlikle bozmaz ki ihtiyaten namazın da iadesi gerekir diyelim. Üçüncüsü ise tebessümdür. Ne abdesti bozar ne namazı bozar. Sadece bu şekilde kılınan namazda kerahat hasıl olmuştur. Mekruh bir şekilde namaz kılmış olacak.